Merhaba arkadaşlar. Şimdi size pony ailesi, ailemizi tanıtacağız. İsterseniz başlayalım. Önce bir karıştıralım. Bu baba ponimiz. Çok güzel gördüğünüz gibi. Anne ponimiz de bu. Bakın dövmesi var. Bu da abla ponimiz. Gördüğünüz gibi saçları karışık. Çok güzel. Bu bunun kardeşi. Bakın. Saçları plastik ama kuyruğum gerçek gibi. Bu da bu da bundan biraz daha küçük bir abla. Bu bunun arkadaşı, başka evde yaşıyor ama. Bu en mini ponimiz. Çok küçük gördüğünüz gibi. Çok tatlı. Bu bundan, bu şey, bu ka kardeş. Çocuk yani. beş yaşında. Bu da bundan biraz küçük. üç dört yaşında. Bu da çok sevimli gördüğünüz gibi. Plastik. Bu ponimiz çok güzel. Bu ponimiz de altı yaşında. Bundan iki yaş büyük. Tamam. Bu da gördüğünüz gibi bu küçük bu küçük ponimizin arkadaşı. Yani aynı yaştalar. İkisi de üç yaşında. Bu da onlardan üç kardeşler. Birbiriyle arkadaşlar. Bu da üç yaşında gördüğünüz gibi. Buna bu benziyor.
Sadece saç modellerinin rengi değişik. Birininki koyu mavi, birininki mor. Boynuzu da değişik. Birisininki şişman, birisininki ince. Gördüğünüz gibi bu da bu ablamızın arkadaşı. Bunu da buraya koyalım. Sığmıyor. Arkalara koyacağız. Bu, bu da çok sevimli. dört yaşında. Saçları da üçlü renk. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şimşek dövmesi var. Onu da buraya koyalım. Bu da bebeklerden. Ama on, bu üçlü kardeşlerden biraz bir iki yaş büyük. Yani dört yaşında. Bu ponimiz de bunun arkadaşı. Gördüğünüz gibi bu simli poninin arkadaşı. On, onu da şu arkaya koyalım. Gördüğünüz gibi bu, bu, bu bunun kardeşi olduğu için aynılar. Sadece saçları, bunun saçı mesela peruk, gerçek saç. Bunun kuyruğu gerçek saç. Bunun her tarafı gerçek saç. Ama bunda buralar plastik saç, gerçek kuyruk. Bunu da şöyle koyalım artık. Kuyruğu neyse. Bunu da koyalım. Evet. Bu en tatlı pony. Gözlerini gerçek yapacağım. Bu da çok tatlı gördüğünüz gibi. Bakın gözleri değişiyor. Bunu da koyalım. Bu da bunun arkadaşı. Biraz bir yaş küçük. Bu da çok güzel gördüğünüz gibi. Bundan iki yaş küçük. Bu yedi yaşındaydı. Bu da dört yaşında. Son ponimiz. Bun, bu en güzel ponimiz. En tatlı da şu. İkisini de çok seviyorum ben. Bunlar çok güzel ama bu çok şaşkın ponimiz. Bu üç yaşında. Saçları çok güzel. Dövmesi balonlu, üçlü balonlu.
Bu çok tatlı. Bu da bunun arkadaşı. Bu bazen buna kızabiliyor. Bu da mı? Çünkü çok konuşuyor. O yüzden. Bunu da şöyle koyalım. Çünkü durmuyor bu. Evet. Gel, videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.